Mustafa? Kuzum. Mustafa hani biz senin telefonuna bir şey kurmuştuk ya, okuldan söylemişlerdi. Yani sen kaybolursan falan yerini bulmak için.
Bir şey kurmadık anne ya.
Al bak bakayım sen şuna bir. Var orada.
Hayır onu demiyorum.
Heh.
Uygulama olsa kurardık. Bizimki telefondaki ayar. Onu açtık sadece.
Hı, bak neler yapıyorlar görüyor musun? Sen o ayarı hatırlıyor musun? Hı. Şimdi o ayarı biz başka bir telefona daha kuracağız. Tamam mı? Ama kimseye söylemek yok, aramızda sır.
Kimin telefonuna?
Fevzi. Bir haber var mı lan? Şşt. Oğlum bana bak, evet var. Lan dur, dur oğlum lan dur. Oğlum dur lan. Bana bak lan. Seni Meleğe götüreceğim. İstiyor musun? Gel buraya. Tamam lan dur. Lan özledin mi lan? Tamam lan. Bana bak. Bana bak. Bak dün çok dikkat çektik be. Ya evet. Dün, şimdi dikkat çekmeden çıkmamız lazım Kadir. Türkan nerede? Türkan odada yatakları topluyorsan bırak Türkan'ı. Yürü gidelim hadi. Yürü. Ya oğlum yalan burada. Lan yürü sen. Gel buraya ayakkabını giy. Giy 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 hadi. Giy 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 sen de. Bak. Lan yürü çık. Ulan diyecek değil lan.
Kadir, Fevzi.
Melekim.
<laughs> Tamam, tamam Kadir.
Melekim.
Ee, bugün de buluşmaya gerek var mıydı ki? Yani <laughs> böyle gereksiz bir risk oluyor sanki.
Ya bütün gece duramadı ya. Yani biraz gazını almak gerekiyordu. Yoksa yani birilerine bir şeyler anlatır falan diye. <laughs> Kadir ya. Neyse ben sizi baş başa bırakayım. Ben, ben şuradayım biraz. Siz ya sohbet edin işte ya. Hadi görüşürüz.
Hem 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 sağ ol Fevzi.
Aşıklar buluşsun ya. Eyvallah.
Hem biz istediğimiz zaman, istediğimiz yerde, istediğimizde kadar görüşebiliriz değil mi Melekim ha? Ki, kime ne ki değil mi ha?
Tabii ki Kadir'cim, tabii ki ama yani böyle zırt pırt buluşmak da olmaz değil mi?
Ee, olmaz.
Hı hı.
Özür dilerim. Ama ben bir şey demedim ki kimseye, ben söylemedim.
Anlamadım.
Fevzi dedi ki özledin mi sen? Ben de ne diyebilirim, uzaylar kadar ben doğruyu söyledim. Gökyüzü kadar dedim, özledim ben. O da beni sana çok şükür getirdi.
Bir dakika, bir dakika. Siz bunları konuşurken yanınızda biri var mıydı?
Yoktu.
Beni mi arıyorsun Melek?
Büyücü! Kimler ya? Hay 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 hay. Ne güzel bir gün. Allah'ım. Üç geldi. Üç geldi. Ya sen bizi nerelerden buldun? Merhaba. Büyücü melek, melek, büyücü, büyücü, büyücü melek. <laughs>
<laughs> Büyücü ya. Gerçekten büyücü.
Ulan var ya. Oğlum bir gün patlayacaksın ama bakalım ne zaman. Melek bunun acısını benden fena çıkartır.
Şimdi anlayacağız bakalım Fevzi. Ne işler çeviriyormuşsun sen.
Ah Kadir'cim, neden daha önce söylemedin? Ben ön ayak olurdum bu büyük kavuşmaya.
Bir de yasaktı ya, ondan da ben. İşte öyleydi. <laughs>
Ah, şekerim, kayıp çocuğumun babasını yakından tanıdığını bilsem koşarak ilk sana gelmez miydim ben? Ay hayır, bilmez miyim senin bu konularda ne kadar yardımsever olduğunu?
Çok yardımsever. Ben ben de çok gayet iyi biliyorum. O mesela bir abrakadabra yapar büyücü. Herkes yardımı olur onun. <laughs>
Kadir'cim çok sevindin değil mi? Yani nihayet sevdiğin kadına kavuştun.
Evet çok hem de çok.
Ama Zeynep'e söylemiyorsunuz herhalde.
Yok. Yok çünkü Zeynep...
Üzülür. Çok üzülür. <laughs> Ne kadar doğru düşünmüşsünüz. Ne kadar doğru düşünmüşsünüz. Siz çok uzun zamandır hasrettiniz birbirinize değil mi?
Hı hı.
Ta Sinan Bey zamanlarından.
Oo. Siz, Sinan Bey kim?
Doğumdan tam dokuz ay önce Melek'le nişanlı olduğu şahıs arasında bir sıkıntı yaşanmış. Adam nişanı bozup Bursa'dan İstanbul'a dönmüş. Sanıyorum aradığınız bu beyefendi.
Evet. Aradığım tam da bu beyefendi.
Fevzi ufaktan uzar.
Neredesin sen Fevzi ya? Neredesin? Neredesin sen?
Kadir'cim, senin için bir mahsuru yoksa bize biraz izin versen.
Efendim?
Melek benim çok eski arkadaşım. Çok eski, çok yakın arkadaşım. Konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki bizim. Söz veriyorum bir dahaki sefere ben buluşturacağım sizi. Hatta ben de toplaşırız. Olur mu?
Hı. Tamam. Öyle olsun tamam. <laughs> Tamam ama ama söz değil mi? Özletmeyeceksin değil mi Melek'im bana?
Söz.
Tamam o zaman madem eski dostsunuz <laughs> ne güzel bir tesadüf değil mi? Amin çok güzel tamam. O zaman görüşürüz tamam. Bir kere daha sarılsam olabilir mi? <laughs>
<laughs> Ay çok tatlısınız ya.
Boğulmasam tutardım içimde. <laughs> Bende kalsın kokusu. <laughs>
<laughs> Hoşça kal.
Bay bay. Chilling. <laughs> Fevzi nerede? Fevzi. Tamam ben bulurum onu ha, o bende. Hey dostum.
Türkan.
Türkan ya. Türkan.
Sen Sinan'ı nereden biliyorsun?
Ulaşması çok zor bir bilgi değil. Kadir'le birlikte olduğunuz zamanlar... Ay, pardon sen e, tecavüz diyordun değil mi? Gerçi biraz önce hiç sana tecavüz eden biriyle konuşur gibi bir halin yoktu. Neyse. Hamile kaldığın dönemde nişanlı olduğun adam. Dediğim gibi ulaşması çok zor bir bilgi değil.
Bravo sana. Bravo, gerçekten çok güzel ulaşmışsın da. Ama ne yapacağını sanıyorsun bu bilgiyle? Ha?
Zeynep konusunda başından beri dürüst davranmadığını düşünüyorum Melek. Zeynep'in yağlı kapı olduğunu gördün. Şimdi hedefe onu koydun. Ama Zeynep'i sana bırakmam. Hayatını yalanlar üstüne kurmuş bir kadına Zeynep'i bırakmam.
Ne yapmak istiyorsan ardına koyma Sitarecim. Ama unutma. Zeynep benim kızım. Onun annesi benim, sen değil. Ve önünde sonunda mutlaka kan kazanır.
Ne dedim ben?
Bir sorun mu var?
Hiçbir sorun yok Sitare Hanım. Buradayım. Hı. Doruk Bey herhalde beni gel deyince gelen, koş deyince koşan bir evcil hayvanı falan sandı galiba. O yüzden biraz bozulmuş olabilir.
Evet. Doruk bazen fazla sabırsız olabiliyor. Haklısın hayatım.
Acil diye not düşürmüş toplantıya. Doruk Bey rüyasında gördü herhalde.
Gece uyumadığım için rüyada görmedim.
Aa pardon. Müjgan'la mıydınız bütün gece?
Gece boyunca seni düşündüm Zeynep.
Olayın içindeyken doğru bir analiz yapamadım. Ama dün yaşadıklarımızın üstüne çok düşündüm. Sabaha kadar sosyal medyada yazılanları okudum. Bir rapor istedim. Benim korktuğumun aksine senin akşam yaptığın konuşma, babanı savunuşun, kaçmak yerine olayın üzerine gidişin, normalde senin kitlen olan gençleri zaten yakalamış. Ama daha ileriki yaş gruplarında da yankı uyandırmış. Özellikle kırk beş yaş üstü kadınlarda. Dün geceye kadar seni tanımayan insanlar şu an hala seni konuşuyor. Demografini kimsenin senden beklemediği şekilde genişlettin. Ve bunu kendin başardın.
Senin için her şeyin anlamı bu mu gerçekten? Raporlar, veriler, yaş grupları, demografiler. Ya ben dün gece insanları kalbimi açtım orada. Senin için tek önemli olan şu kağıttaki veriler mi gerçekten?
Kendimi tekrar açıklamama gerek var mı? Ben sadece bunların hepsini...
Ajans için yapıyorsun. Evet tamam. Doğru, hatırlatmana hiç gerek yoktu.
Bak, bu toplantının temel amacı farklı stratejiler geliştirmek. Dün bazı dersler çıkardık, değil mi? Bir sonraki adımlarımızı kadere bırakmayalım. Biz hesaplayalım. Sadece ben veya Sitare değil, hep birlikte hesaplayalım. Çünkü bu işin içinde hep beraberiz.
Ne demek istiyorsun?
Madem Zeynep ve Ozan çiftini oynamaya devam ediyoruz, o zaman bu aşkı büyütelim. İnsanların gözünün önünde konuşabilecekleri olaylar yaratalım.
Doruk nihayet çok doğru bir noktaya geldi Zeynep'ciğim. Bunu ciddiye alalım derim.
Ama her şeyden önce senin içgüdülerini dinleyelim istiyorum. Çünkü senin hislerine güveniyorum.
Ama kendimizi bildiğimizden beri bütün hikayeler aşk üstüne değil mi? Çünkü aşk satıyor. Aşkın her türlüsü satıyor. Aşıkların kavuşması, kavuşamaması, acı çekmeleri. Hı?
Bundan çok kısa bir süre öncesine kadar size aşktan böyle bir pazarlama aracı gibi bahsetseydim herhalde feveran ederdiniz ama işte hayat, hayat ne yapıyor ediyor en sonunda herkesi benimle aynı noktaya getirmeyi başarıyor. Peki, aşkın yakıtı nedir? Mazotu, benzini. E iki aşığı sonsuza kadar insanlar izlemezler değil mi? Çok sıkıcı. Ama ne zaman ki araya kıskançlıklar girer, ayrılıklar, aldatmalar, yalanlar, o zaman merak ederiz. Haksız mıyım?
Yani önerin nedir?
Önerim çok basit. Bir kıskançlık hikayesi yaratacağız. Ozan'ı başka bir kadınla kahve içerken gören Zeynep hayatının yıkımını yaşar. Zaten halk Zeynep'i mağdur olarak görmeyi çok sevdi, değil mi?
Ben mağduru oynamadım ki dün gece. Böyle düşünüyorsanız.
Senin niyetinin öyle olmadığını biz biliyoruz. Ama halk, halkın anladığı şeyle bizim anladığımız şey arasında fark var.
<clears throat> Ee, yani ben altını çizmek istiyorum ki burada dün insanların bu kadar çok hoşuna giden şey Zeynep'in geri adım atmaması ve kendi hakkını savunmasıydı. Yani bunu unutmayalım da.
Aynen Ozan'cığım. Zaten Zeynep yine sessiz kalmayacak. Sen onu aldattın diye susmayacak. Seni cümle aleme öyle bir rezil edecek ki kapısında köpek olacaksın. Peşinde koşacaksın. Ve herkes acaba Zeynep Ozan'ı ne zaman affedecek diye merak içinde bekleyecek.
Ne güzel.
Dorukcuğum, sen ne düşünüyorsun? Toplantı yapmak isteyen sendin ama susuyorsun.
<clears throat> Aslında bu konuştuklarınız bana çocuk oyunu gibi geliyor, ciddiye alamıyorum. İlla ki böyle bir şey yapacaksak ki yapmayalım demiyorum. Yaptık. Bunun halktaki karşılığı nasıl olacak? Bunu bir araştıralım bakalım. Ama yapsak bile Zeynep niye günün sonunda Ozan'ı affetsin ki? Belki de halk Zeynep'in affetmemesini istiyordur. Hem affederse zayıflık göstermiş olmaz mı?
Affetmek kadar büyük bir güç var mı bir kadının elinde? Ya da affetmemek kadar.
Hani bugün bir programımız vardı? Mekana gittim, bir saat bekledim, gelen giden yok. Meğer iptal olmuş.
Aa, sana kimse haber vermedi mi? Doruk da beni sabah aradı. Zeynep'in içine hiç sinmemiş, gece konuşmuşlar Doruk'la. Doruk da iptal etmeye karar vermiş falan filan. Neyse benim de zaten daha önemli dertlerim var.
Doruk'la Zeynep buna tek başlarına aralarında mı karar verecekler?
Ozancığım gerçekten şu an hiç vaktim yok. Sonra konuşuruz. Sen de biraz sakinleş.
<laughs> Ben sakin falan... Sen beni özellikle mi küçük düşürmeye çalışıyorsun?
Efendim?
Mekana gidiyorum çekim var diye, çekim iptal olmuş. Bana ne bir haber veren var, ne de benim fikrimi bir soran. Ben eşek başı mıyım burada?
Kendini öyle hissediyorsan belki de öylesindir.
Bizim senle adam gibi oturup bir konuşmamızın vakti geldi de geçiyor bence. Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Ne oluyor? Doruk Bey'le Ozan.
Buraların starı benim oğlum. En azından sen gelene kadar öyleydi. Her şey benim etrafımda dönüyordu. Herkes. Şimdi herkes benden kaçacak yer arıyor. Neden? Senin yüzünden. Senin olayın ne? Senin amacın ne?
Yıldızların kaderi de bir gün sönmektir Ozan. Bunu kabullenmezsen hayat senin için çok zor olur.
İşte bu. İşte bundan bahsediyorum. Bu kibir. Bu Olimposlardan inme Zeus tavrın. Bu yapmacık hallerin, bu egon. Buna mı düşüyor insanlar? Hadi herkes geri zekalı ya Zeynep. Zeynep'i de böyle mi tavladın?
Zeynep hakkında sözlerine dikkat edeceksin. O senin malın değil.
Senin de değil. Hatırlatmak isterim. Ya siz beni geri zekalı mı zannediyorsunuz? Oradan bakınca aptala mı benziyorum ben? Geçen gece lansmanda, dün ofiste. Ben sizin birbirinize nasıl baktığınızı görmüyor muyum ya?
Yeter!
Zeynep.
Zeynep!
Zeynep! Zeynep! Zeynep lütfen.
Kadir nerede?
Hangi Kadir? Ha, bizim Kadir'i soruyorsun. Bilmem evde olması lazımdı.
Bak daha sahile yakın bir yerde duruyordun az önce. Orada uzun süre kaldın. Kimleydin sen orada?
Ne demek lan kim vardı? Sen beni mi takip ediyorsun? Ayıp yaptın senin be.
Ya yürü. Oraya gideceğiz. Kim var orada göstereceksin bana.
Ya Türkan beni oraya...
Yürü dedim sana. Yürü.
Vallahi yok orada bir şey ya. Bak saçmalıyorsun ya, vurma.
Ya yürü. Yürü oraya. Yürü dedim sana.
Ya vallahi bir şey yok orada ya Türkan, vallahi bir şey yok ya.
Ya yürü be. Yürü Fevzi, göster bana ne var burada ya.
Ya saçmalıyor. Ya sen saçmalıyorsun.
Ne var? Göster, yürü. Yürü hadi.
Ya mahcup olacaksın ya.
Yürü. Ne mahcup olacağım ya? Ne mahcup olacağım? Ben malımı bilmiyor muyum? Ha?
Ya
Ben bir şey var, bir şey saklıyorsun sen ya. Ben onu görmeden gitmeyeceğim buradan. Bir şey saklıyorsun. Ne saklıyorsun? Sen benden bir şey saklıyorsun. Ne saklıyorsun? Öğrenmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere. Onu görmeden ben buradan gitmeyeceğim Fevzi. Gitmeyeceğim.
ya rezil ediyorsun bizi. Niye bağırıp duruyorsun ya?
Rezil ediyorum öyle mi? Rezil oldun. Sen benden ne saklıyorsun Fevzi? Ne?
Bir de tehdit ediyor beni. Sen kimin kızını kimin elinden alıyorsun acaba? Bırakır mıyım ben altın yumurtlayan kızımı? Heh, buldum lokasyonu, size yolluyorum şoför bey. Oraya gideceğiz. Bakalım bırakıyor muyum sana?
Vay be ne gündü ya. Ya Melek'imi gördüm. Allah'ım benim dualarımı sen duydun ben. Çok ben Bismillahirrahmanirrahim çok teşekkür ederim Allah'ım. Ama ben bir daha bir şey daha istiyorum. Tak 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 ben geldim. Allah'ım ben Allah'ım bir Zeyno da benim bir kolumda olsun, bir kolumda da Melek olsun böyle. Oh rüya gibi, hayal gibi. Belki biz de böyle bir aile gibi falan oluruz. Ya ben gerçekten...
Kadir!
Oh, oh, ben de seni çok özledim. Sen de beni özledin ya.
Ah, Kadir!
Çok özledim ben de ya.
Kadir dur Kadir! Kadir!
Ne oldu?
Konuşmamız lazım.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu ki? Bir şey mi oldu? Sen nasıl geldin peki? Büyücü üzülmedi mi sen onu bırakıp bana geldin diye? Üzülmesin büyücü ya.
Sitare, ister üzülsün ister kızsın, umurumda bile değil.
Tamam tamam da sen bana kızdın mı? Niye kızdın ki bana? Ben, ben ne yaptım ben?
Kadir, ben sana kızamam ki. Ama o kadın hakkında bilmen gereken şeyler var.
O kadın...
Büyücü mü?
Büyücü ya. Bak ne kadar güzel isim takmışsın ona. Büyücü evet. Büyücü hakkında sana anlatmam gereken şeyler var.
Aa yok olma, o, ama olmaz ki. Büyücü iyi, iyi biri, bizi seviyor. Ben de ben büyücüyü çok seviyorum bir kere. Sitare çiçeğim bile var benim biliyor musun? Ben sitare çiçeğim var ya. Seni anlattım. Seni anlattım ben. Ne güzel kokuyorsun ya.
Ah Kadir, ah Kadir.
Ha?
Bilmen gereken o kadar çok şey var ki.
Ne var ki ben ne, ne o kötü bir şey mi oldu? Ne güzel.
Baba.
Aa, Zeyno. Zeyno? O.